Bugün sokağa çıkıp futbolda bir takımda kaç kişi oynar diye sorsanız muhtemelen herkes 11 kişi diye yanıtlar. Tabii ki sahanın içine baktığımızda bu sayı doğrudur. Ama sahanın dışında takım başarılı olunca gölgede kalan ama başarısız olunca da günah keçisi ilan edilen, ilk kötü gidişatta veya hedeflenen yere ulaşılamadığında gönderilen, çoğunlukla da haksızlığa uğrayan teknik direktörlerden kimse bahsetmez. Evet, belki de futbolun içinde 11 kişi görürüz ama bize o oyunu izleten, 11 kişiyi bir araya getiren teknik direktörleri hep unuturuz. Ta ki işler istenildiği gibi gitmemeye başlayıncaya kadar. Hayatın her alanında da böyledir ya, işler kötüye gittiğinde sıyrılmanın en kolay yolu bir kişiyi günah keçisi ilan etmek. O ana kadar kazanılmış zaferleri ve gelişimi bir çöpe atıp sadece sonuç odaklı bakmak belki de hayatın, dolayısıyla da futbolun doğasında olan bir şeydir. Bugün ise karşınızda son 5 senedir potansiyelinin çok altında top oynayan bir takımı alıp taraftarı hem seyir zevkiyle buluşturan hem de kulüp tarihinde bir sezonda en çok puan toplayan teknik adamın hikayesi. İşte karşınızda futbolun günah keçilerinden İsmail Kartal. İsmail Kartal 25 Mayıs 1961 doğumlu Türk teknik direktör ve eski bir milli futbolcu. İsmail Kartal futbol yaşantısına Sarıyer'de başladı. Daha sonra Gaziantepspor'a transfer oldu. 2 yıl bu kulüpte oynadıktan sonra 1983-1993 yılları arasında top koşturduğu Fenerbahçe'de 235 maç oynadı. 9'u penaltıdan olmak üzere 15 gol attı. 1993-1994 sezonunda Denizlispor'da 32 maçta 12 gol atarak futbolculuk kariyerinin en verimli dönemini yaşadı ve 1994-95 sezonunda Adanaspor'da oynadıktan sonra aktif futbolculuğu bıraktı. Futbolculuğunda yaklaşık 10 sene boyunca sarı lacivertli formayı giyen İsmail Kartal futbolu bıraksa da futbolunu bırakmamış ve yıllarca formasını terlettiği kulübün bu sefer de 96 yılında altyapı koordinatörlüğüne soyunmuş. Bu şekilde yarım sene geçiren İsmail Kartal'ın gözü her zaman en tepedeki teknik direktörlük koltuğuna oturmak. Bunun için de deneyime ihtiyacı vardı ki 6 ay sonra aradığı fırsat ayağına gelmiş ve Fenerbahçe'de Löw'ün yanında yardımcı antrenörlüğe getirilmişti. 2000'li yılların sonuna kadar burada görev yapan İsmail Kartal artık yeterince deneyime sahip olmuş ve ikinci adam olarak kalmak istememişti. Bunun için de menajerlik koltuğu boşalan Kardemir Karabük ile teknik direktörlük hayatına ilk adımını atmıştı. İsmail birinci adam olabilmişti fakat tecrübe eksikliği halen daha devam ediyordu ki bu eksikliği de ikincilik puan tablosunda da belli ediyordu. Yenilgi üstüne yenilgi alan Karabükspor artık İsmail Kartal ile yollarını ayırmak istemişti. O saatten sonra da İsmail Kartal tecrübenin ne kadar gerekli olduğunu anlamış ve yaklaşık 2 sene sonra eskiden de çalıştığı Fenerbahçe altyapı koordinatörü olarak işe başlamıştı. Burada da yaklaşık 1 sene görev yapan İsmail Kartal bu kez teknik direktör olmaya hazır hissediyordu. O zamanlar ikinci lig ekiplerinden olan Sivasspor'un kendilerini birinci lige çıkartacak birine ihtiyaçları vardı.
Tam da o sırada birinci adam olmayı yeniden düşünen İsmail Kartal ayağına kadar gelen mevkiyi kabul etmişti. Fenerbahçe'de geçirdiği bir senelik altyapı antrenörünün ardından iyice olgunlaşan Kartal daha önce başarısız olduğu ikinci ligde öyle işler başardı ki adeta ligi domine ederek Sivasspor'u tarihinde ilk defa birinci ligi çıkaran teknik adam olmuştu. 23 galibiyet, 5 beraberlik, 6 yenilgiyle en yakın takipçisine 5 puan fark atan Sivasspor ayrıca attığı 58 gol ile de o sezon ligde en çok gol atan takım olmuştu. Bu saatten sonra bir menajer olarak öne açık olan Kartal şampiyon olduktan sonraki yaz sezonu ise Sivasspor ile anlaşamamış ve yeni sözleşme imzalamamıştı. Sivasspor şampiyonluğu sonucunda 5 sene boyunca sırasıyla Mardinspor, Altay ve tekrardan Mardinspor, Malatyaspor, Orduspor ve Konya Şekerspor'u menajerliklerini yapmış fakat buralarda da hem çok kısa görev almıştı hem de kayda değer bir başarı sergileyememişti. Hayatı yine yokuş aşağı ilerleyen İsmail Kartal 2010 yılında eski bir dostu olan Fenerbahçe'de boşalan yardımcı antrenörlük koltuğuna geçti ve istemeyerek de olsa yeniden ikinci adam olmuştu. 2010-11 yıllarında Aykut Kocaman ve yardımcısı İsmail Kartal hızlıca çalışmalara başlamıştı. Zaten zemini güzel olan takımın tek ihtiyacı iyi taktikler ve takımın bir arada zaman geçirmesiydi. İsmail Kartal ise bu süreci ikinci adam olarak yönetecekti. Aykut Hoca ile çalışmalara başlayan İsmail Kartal müthiş bir sezon geçirerek 2010-2011 yıllarındaki ligdeki 34 maçta 26 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet alarak 84 puanla ligi zirvede bitirip bir alttaki Trabzonspor'a 15 puan fark atmıştı. Peri masalı gibi bir sezon geçiren Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için hazırlanmaya başlamış ve takımında büyük bir heyecan havası vardı. Yönetim Kocaman ve İsmail Kartal ile yeni transferler için kolları sıvamış, Devler Ligi için gümbür gümbür bir kadro kurması için canla başla çalışıyorlardı. Her şey çok iyi giderken tüm futbol camiası ve Fenerbahçe bir sabah şok edici bir haberle güne uyanmıştı. Hepimizin bildiği 3 Temmuz süreci, yani şike davası. Videonun konusu olmasa da üstünkörü anlatmak gerekirse Fenerbahçe 19 maçta şike yaptığı gerekçesiyle müsabaka sonucunu etkileme suçuyla PFDK'ya, ardından da UEFA Kontrol Etik ve Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. Zor süreçlerden geçen kulüp üstüne parasal sıkıntılardan dolayı kadrodaki 11 oyuncuyla yollarını ayırma kararı almıştı. Özellikle de Emmanuel Emenike daha hiç maça çıkmadan hemen satılmak zorunda kalmıştı. Bunun yanında Lugano, Niang ve Andre Santos gibi takımın kilit oyuncuları yine aynı şekilde gönderildi. Takımda kalan Semih Şentürk, Volkan Demirel gibi isimler ise bir süre maaş almamayı dahi kabul etmişlerdi. Rüya gibi bir başlangıç yapmak isterken kabusla uyanan Fenerbahçe kulübün üstüne bir de Başkan Aziz Yıldırım'ın da hapse girmesiyle iyice çökmüştü. Transfer sezonunda rakiplerinden sessiz geçiren Fenerbahçe'yi zor zamanlar bekliyordu.
Bu sezon Süper Lig'de şampiyonluk grubu ve süper final sistemi getirilmişti. Bu sisteme göre ligi ilk 4'te bitiren takımlar puanlarını ikiye bölerek bu lige başlayacaklardı. 4 takım 3'ü iç sahada 3'ü dış sahada olmak üzere 6 maç daha yapacak ve ligi tamamlayacaklardı. Bu yeni sistemle sezona başlayan Kocaman ve Kartal geçen senenin verdiği moral bozukluğu ve kadro yetersizliğine rağmen ligi hem normal sezonda hem de yeni sistemde ikinci olarak bitirmişti. Her şeye rağmen süreci iyi yöneten Kartal ve Kocaman'la Fenerbahçe bir sezon daha devam etme kararı almıştı. 2012-2013 sezonunda hızla başlayan Kartal Kocaman ikilisi Meireles, Krasic ve Mehmet Topal gibi önemli isimleri transfer etmiş, üstüne devre arasında Webo'yu da renklerine bağlamıştı. Fakat bu sezon İsmail Kartal'ı gelecekte birinci adam yapacak ve en dikkat çeken olay ise Alex Aykut Kocaman'ın kavgasıydı. Zaten bir süredir Alex'e gerek lig maçları gerek Avrupa maçlarına tam süre vermeyen Kocaman taraftarlardan büyük tepki almıştı. Herkes bunun nedenini anlamaya çalışırken Spartak Moskova maçı öncesi kadroya alınmayan Alex'in attığı tweet tüm Fenerbahçe'yi sallamıştı. Alex 22 Ağustos 2012'de Twitter'da kendisine teknik direktör Aykut Kocaman seni neden yedek bırakıyor şeklindeki soruya bir gün sana anlatırım. Tek kelimeyle açıklamak gerekirse kıskançlık. Neden beni yedeğe çekti anlamadım. Zamanla hikayenin tamamını sana anlatırım şeklinde yanıt vermesi gündeme bomba gibi düşmüş. İçerideki yaşananların medyaya bu şekilde düşmesini affetmemiş ve yapılan görüşmeler sonucunda kulübün Alex'le yollarını ayırdığını aktarmıştı. Medyaya bomba gibi düşen bu haber tüm futbol severleri şoka uğratmış, Fenerbahçelileri ise yıkmıştı. Tüm bu yaşananlar Aykut Kocaman'ın taraftarın büyük tepkisine sebep olmuş fakat Avrupa Ligi'nde yarı finale kadar takımı taşıması bir nebze de olsa bu tepkileri hafifletmişti. Fakat ligi ezeli rakibi Galatasaray'ın 10 puan gerisinde ikinci bitirince Aykut Kocaman'la verilen tüm krediler bitmişti ve teknik direktörsüz kalmış olan Fenerbahçe'ye bu esnada tüm bu olayları unutturacak bir isim lazımdı. İsmail Kartal tam bu esnada kendisinin birinci adam olacağını düşünürken yönetim Ersun Yanal ile anlaşmıştı bile. Kartal'ın ise yine bir sezon daha beklemesi gerekiyordu. Yeni sezonda pek fazla transfer yapmayan Ersun Yanal zaten oturmuş ufak eksikleri olan bir kadroya sahipti. Emenike, Bruno Alves ve Alper Potuk gibi önemli isimlerle kadrosunu güçlendiren Fenerbahçe ligde inanılmaz bir uyum ve takım ruhu oluşturmuştu. İsmail Kartal ise bu süreçlerde hep arka planda Ersun Hoca'ya yardım ederek günlerini geçiriyordu. Sezon sonu 74 puanla takımı şampiyonluğa ulaştıran Ersun Yanal özel hayatında yaşadıklarını kulübe taşımasından dolayı Başkan Aziz Yıldırım ile ters düşmüş ve şampiyon olmasına rağmen takımdan gönderilmişti. Tam bu sıralarda Fenerbahçe'nin içinden birisi lazımdı. Tüm gözler uzun süre boyunca bu işin içinde olan ve tecrübelenmiş İsmail Kartal'ın üzerindeydi. Şans bu sefer İsmail Kartal'ın yüzüne gülmüştü. Geçen sezon şampiyonluğa rağmen şike davalarından ötürü Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyen Sarı Lacivertliler parasızlıkla boğuşuyordu. Takımın eksikleri olmasına rağmen Diego Ribas haricindeki bir transfer yapamayan İsmail Kartal yönetim tarafından biraz da yalnız bırakılmıştı.
Tüm bu zorluklara rağmen iyi bir oyun sergileyen, sürekli üstüne koyan Kartal'ın takımı ligde başa baş bir yarışın içindeydi. Çalıştığı her teknik adamdan izler görebileceğimiz İsmail Kartal'ın takımından bazen Aykut Kocaman gibi daha defansif ve kontrollü, bazen Ersun Yanal gibi baskılı, bazen de Löw tarzı harmanlanmış bir oyun tarzıyla oynadı. Bunu da hiçbir zaman saklamamış, çalıştığı teknik adamların her birinden bir şeyler öğrendiğini kendisi de ifade etmişti. 26. haftaya kadar ligde her şey normal giderken Rizespor dönüşü Fenerbahçe'nin takımının otobüs kurşunlandı. Önce taş, sonrasında da tabanca mermisi dense de en son av tüfeği mermisi olduğu ortaya çıkmıştı. Tabii ki İsmail Kartal ve tüm takım bundan çok etkilenmiş, adeta ölümden dönmüşlerdi. Bu olaydan sonra ligde puan kaybı yapmaması gerek takımlarla puan kaybı yaşamış, zaten eksik bir kadroyla baş ederken İsmail Kartal bir de bu olayın oyunculara travma yaratmasıyla karşı karşıya kalmıştı. İsmail Kartal ise bu olayın kendilerini şampiyonluktan eden olay olduğunu şu sözlerle ifade etmişti. Bana göre o sezonun gerçek anlamda şampiyonu Fenerbahçe'ydi. Çaykur Rizespor karşısında 5-1 galip geldik. Dönüşte Trabzon il sınırının içerisinde yapılan saldırı ve bir suikast var. Kurşunlandık. Takımın moral motivasyonu çöktü. Bazı oyuncular hiçbir şey bizim ailemizden, hayatımıza önemli değil. Bu kabul edilebilir bir durum değil dediler. Tüm bu gerek futbol dışı gerekse kadro eksiğine rağmen 34 maçta 74 puan toplayıp maç başına 2.17 puan ortalaması yapan İsmail Kartal yine günah keçisi ilan edilip takımdan gönderilmişti. Bu süreç yaşanırken gerek taraftarın tribünden İsmail Kartal'a olan tepkisi gerekse yönetimin İsmail Hoca'nın arkasında durmayışı onun istatistiklerine ve başarısına büyük bir haksızlıktı. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra 16 maç kadar Gaziantepspor'la anlaşan İsmail Kartal büyük bir başarı gerçekleştiremeyince başka bir sarı lacivertli kulüp olan 2. Lig'in gözde takımlarından Ankaragücü'nün başına geçmişti. Sezonun ilk 4 maçından sadece 2 puanla ayrılarak lige çok da iyi bir giriş yapamayan İsmail Hoca ligin geri kalanında kalitesini konuşturmaya başlamıştı. Lig birincisi Rize'yi deplasmanda 4-1'lik net bir skorla yenerek ligde yükselişe geçmişti. İlerleyen haftalarda üst üste aldığı galibiyetlerle 35 maçta 18 galibiyet 9 beraberlik alarak ligi 63 puanla ikinci olarak bitirip Ankaragücü'nü Süper Lig'e çıkartarak Ankaragücü'nün kahramanı olmuştu. Diğer taraftan Ankaragücü'nden de o sezon ayrılıp bu sefer Rizespor'a geçen İsmail Hoca burada da pek bir performans gösteremeyip 28 maçta 14 mağlubiyet alınca Rizespor'da onunla yollarını ayırmıştı. Rizespor'dan sonra bu sefer de Konyaspor ile anlaşan İsmail Kartal zor bir fikstürle karşı karşıya kalmıştı. Daha ikinci haftadan Beşiktaş ile eşleşmiş, bunu da 7. haftada Başakşehir, 8. haftada Fenerbahçe maçları ile mücadele etmek zorunda kalmıştı. İsmail Kartal herkesi şaşırtarak Beşiktaş'ı 4-1'lik bir ezici skorla yenmişti. Herkesi şok içinde bırakan İsmail Hoca ardından Fenerbahçe deplasmanda 2-0, Galatasaray'ı da kendi evinde 4-3'lük skorla geçmişti. 3 büyüklere karşı maç kaybetmemesine karşın ligin geri kalan takımlarına çok iyi performans gösteremediğinden Konyaspor ile de ilk dönem bittikten birkaç hafta sonra yollarını ayırmıştı. 24 maçta 9 galibiyet, 6 beraberlik ve 9 mağlubiyetlik bir performans sergileyen İsmail Hoca maç başına 1.38 puan ortalaması ile Konyaspor defterini kapatmıştı. Konyaspor'dan sonra herhangi bir takımla anlaşamayan İsmail Kartal bir süre inzivaya çekilmişti. Ama futbol ve teknik direktörlükten de elini ayağını da çekmemişti. O sırada Fenerbahçe'nin başında olan Vitor Pereira pek de iyi durumda değildi. Takımın yeni bir kurtarıcıya ihtiyacı vardı. Harcanan 16 milyon euroya rağmen başarı gelmeyince taraftarın yüksek tepkisiyle de karşı karşıya kalmıştı. Özellikle Rossi ve Samatta'nın vasat performansları taraftarı ve yönetimi çileden çıkarmış, kendi kurduğu takımla başarılı olamadığından bütün yük ve suç Vitor Pereira'ya kalmıştı. Yönetimin Pereira ile yollarını ayırma kararı onlara çok pahalıya mal olmuş, yaklaşık 2,5 milyon euroluk tazminat ödemek zorunda kalmışlardı. Hem transfere harcanan hem de teknik direktöre harcanan milyonlar sonucunda Fenerbahçe'nin bu dönemlik yeni hocaya ödeyecekleri çok da bir parası kalmamıştı. Tam yine Fenerbahçe'nin kötü durumda olduğu zamanda yine İsmail Kartal öne çıkmıştı ve kötü olan takımı alıp yavaş yavaş parlatan İsmail Hoca eleştirilen Rossi'nin bile performansını yükseltmişti. Diğer taraftan Crespo'ya şans verdi ve onun mücadelesini ve ruhunu ortaya çıkarmıştı. Oynadığı 21 maçta 12 galibiyet 5 beraberlik alıp takımı ikinciliğe taşıyan İsmail Hoca sezon sonuna kadar muhteşem bir performans göstermişti. Ancak tabii ki devraldığı enkazdan dolayı şampiyon olmayı başaramamıştı. Bu performansa rağmen yönetim Jorge Jesus'la anlaşıp kendisine ikinci adamlık teklif edince ben ikinci adam olmam sözünü yenileyerek teklifini reddetmişti. Jorge Jesus ile umduğunu da bulamayan Sarı Lacivertler Haziran 2023 yılında bir duyuru ile İsmail Kartal ile bir yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Fenerbahçe'nin başına her zaman başı sıkışını aradığı neferi gelmişti. Tadic, Dzeko, Szymanski, Fred gibi marka topçuların da transferleriyle biraz eksikleri olan ama Süper Lig'in üstüne bir kadro kurulmuştu. Tabii ki Galatasaray ile yarışması için yeterli olacak mıydı? Orasında İsmail Kartal'ın teknik direktörlük yetenekleri belirleyecekti. Yeni kadrosuyla Avrupa'da çok hızlı başlayan İsmail Kartal ligde de ilk maçında fırtına gibi esince herkes bu sezonki Fenerbahçe'den umutlanmıştı. Ama herkes bu başarıyı futbolculara yüklüyordu. Geçen senelerdeki defansif ve topa hakim olamayan Fenerbahçe'den oyunu yöneten, domine eden, istediği yere sürükleyen, sürekli baskı ve hücum futbolu oynayan bir takıma dönüştürmüştü İsmail Kartal. Ligin 11. haftasına kadar namağlup giden Fenerbahçe Trabzonspor maçını kötü oynayarak 3-2 kaybetmişti. Buna rağmen ilerleyen maçlarda çok iyi performans göstererek ezeli rakiplerinden Beşiktaş'ı yenmiş, çok iyi ve oturmuş bir kadro sahip olan Galatasaray ile berabere kalmıştı. Avrupa'da Konferans Ligi'nde de çok iyi performans sergileyerek ilk 16'ya kalmıştı. Ta ki her şeyin değiştiği 25. haftadaki Alanya maçına kadar. Çekişmeli geçen maçta yine Fenerbahçe baskılı oyunu sürdürmüş fakat bireysel hatalardan dolayı maç 2-2'lik beraberlikle sonuçlanmıştı. Özellikle Krunic ve Cengiz Ünder'in performanslarının son zamanlardaki düşüklüğünün bilinmesine rağmen ilk 11'de yer almaları İsmail Kartal'ı hedef yapmıştı. Fakat genel oyuna bakıldığında İsmail Kartal yapılabilecek en iyi şeyi yapmıştı. Yetmemiş, Ferdi ve İsmail Yüksek onun döneminde en iyi versiyonlarına dönüşmüşlerdi.
Ama futbol bu bazen. Her şeyi olabilecek en iyi şeyleri yapsanız da kaybedebiliyorsunuz. Tabii ki bu maçın telafisi bir daha asla olmadı ve Fenerbahçe o saatten sonra kazanmaya devam etse de 33. hafta Sivas'ta 35. hafta Konyaspor'la berabere kalması ile takımın şampiyonluk umudunu yitirmesine sebep olmuştu. Buna rağmen 37. haftada ezeli rakibiyle karşılaşacak olan İsmail Kartal 10 kişi kalmasına rağmen Galatasaray'ı kendi evinde mağlup etmeyi bilmişti. Avrupa'da ise çeyrek finale kadar yükselip Olympiakos'a penaltılarda elenerek talihsiz bir şekilde turnuvaya veda etmişti. Sezon sonu karnesine bakacak olursak Fenerbahçe kurulduğundan beri ligde topladığı en yüksek puanı yani 99 puan toplamış, 99'da gol atmıştı. İsmail Kartal ise çıktığı 58 maçta 44 galibiyet, 7 beraberlik, 7 mağlubiyet alarak maç başına 2.40 puan ortalaması ile müthiş bir iş çıkarmıştı. Buna rağmen hem taraftarın hem de yönetimin hedef tahtası olmuş, arkasından da kaloriferci gibi ağır hakaretlere uğramıştı. Her basın toplantısında da belirttiği gibi sadece kendi önüne bakıp işini yapan İsmail Kartal hiçbirine aldırış etmedi ve sessizce kulüpten ayrıldı. Fenerbahçeliler ise ne kadar kötü bir hata yaptıklarını işte tam da bu sıralarda Fenerbahçe'nin ligde gösterdiği defansif ve kötü futbolu izleyerek acı bir şekilde anladılar. Şu ana kadar Jose Mourinho'nun oynattığı futbola bakacak olursak gol yememek ve gol pozisyonu vermemek adına defansif bir futbol görüyoruz. Üstüne defansif anlamda da başarılı olan Fenerbahçe hem gol yiyen hem de baskısız, domine edemeyen, pozisyona giremeyen bir Fenerbahçe'ye dönüşmüş. İsmail Kartal ile kıyaslandığında İsmail Hoca 8 maçta 24 puan alırken Jose Mourinho'nun 8 maçta hemen hemen aynı kadroyla belki de Maximin gibi daha iyi kanat oyuncusunun alınmasına rağmen 17 puan toplayabilmişti. Sizlere günah keçisi seçilen İsmail Kartal'ın hikayesini, başarılarını ve başarısızlıklarını, hatta uğradığı mobbingi ve haksızlıklarını anlattık. Belki de yorumcu Serdar Ali Çeliker'in de yorumladığı gibi asıl kurbanın İsmail değil de koç mu olması gerekiyordu? Bunu gelecek gösterecek. Biz Santra'yız. Daha fazlası için yorum yapıp, abone olup, videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.